Merhaba canişkolar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün süper bir video yaptım. Umarım beğenirsiniz. Emeğimin karşılığı olarak abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videoya geçelim. B T S V'den yılbaşına özel, Snowflower, B T S V, yakın dostu Peakboy ile birlikte, Snowflower adlı parçayı ansızın yayınlayarak bizlere yılbaşı sürprizi yaptı. Bu sabah da Jimin benzer bir sürpriz yapmıştı. B T S üyeleri yine bir iş peşindeler. Snowflower yılbaşına yönelik, dokunaklı bir aşk parçası. Bir parçayı yazıp bestelemesi yönünde onu motive eden şeyi şu notla açıklamış. Mixtape'im ertelendiği için kendimi Army'ye karşı mahcup hissettim. Bu yüzden de hızla bu parçayı hazırladım. Birçok insan bu sene önlerinin kesildiğini düşünmüştür kesin. Bazılarımız da yılın son günlerine yaklaştıkça daha depresif hale gelmiş olabilir. Ümit ediyorum ki Snowflower kalbinize düşer ve bir an için bile olsa sıcaklık ve mutluluk getirir. Bu sene çok sayıda beyaz meleğe, hayranlarını kastediyor, minnettarım, onlara böylece teşekkür etmek istiyorum, diye de ekliyor. Son olarak, Buga'dan dostum Peakboy da bana eşlik ediyor parçada, diyerek mesajını sonlandırıyor. Bu arada, Buga çetesi olarak bilinen arkadaş grubunda V ve Peakboy'un yanı sıra Park Seo-joon, Choi Woo-shik ve Park Hyung-sik da yer almakta. Peakboy'u merak ediyorsanız, o da V gibi fuşya rengini seçmiş. İşte V'den Snowflower.
Hey snow is coming today. 뭘 준비하면 돼? 널 반길 준비는 okay. 회색 canvas 위에 fallen 네가 덮어주면 돼. 세상을 내게 줄게. I give it to you. 차가운 계절 속에 네가 오는 건 이벤트. 내 blue and grey를 녹여줄 따뜻한 네게. Oh, oh, oh. Christmas without you, it's just not be Christmas.
Şimdilik bu kadar, görüşürüz, bay bay.